Baitliyor bu. <laughs> Böyle bir bait yok yok.
Sağ klik. Kesseydin ya adamı oğlum. Q auto, flash auto.
Ya White ya. Baksana. Gustoso gustoso.
Ay! Attım flash, at at at, içeri gir. Aa! Ay, helal lan.
Merhaba. Ben Teemo oynayacağım.
Sen kaşınıyorsun ama.
Yeah, ben takımımla iletişimi kuvvetli biri olacağım derken adam gülmeye başladı. Tanka tank alsan. Bu arada ben karşımdaki adamın build'ini mi kasacağım?
Bu videoda karşındaki adam ney alırsa hangi Sunfire kasacaksın.
Shen aldı mesela ya. Sunfire aldı diyelim ya.
Ya bu arkadaşlar, bu arada hepiniz hoş geldiniz. Sizlere seslenemedim bu çocukla uğraşmaktan.
Hoş bulduk, merhaba.
Bu videoda Şafak bu arada eski dünya Teemo birincisi. Tamam, herkes inandı.
Zaten bu burada duruyor da. Bir de nick'i olmayan benim hesabım vardı ha.
Tamam.
Bu.
Dünya birincisi mi bu Teemo?
Evet.
Şimdi bu Teemo'nun sen olduğunu nereden bileceğiz?
Bilenler biliyor zaten. Orada ben videolarını çekmiştim.
Her neyse, güya dünya Teemo birincisi, karşısındaki adam hangi eşyayı alırsa alsın aynılarını alacak. Neden böyle bir fikir var? Çünkü Teemo dediğimiz şampiyon ne kasarsa kassın ben çalışacağına ve oynayabileceğine inanıyorum. Tank olsa bile iş yapacağını biliyorum. Sadece tek bir eşya istisnası olacak. O da 3 eşyadan sonra. Bakacağız arkadaşlar. Teemo'yu aldı. Kendi ürünleriyle girecek ama karşısındaki adam ne kasarsa aynısını kasacak.
Tank kasacağız biz her türlü. O yüzden ben Conqueror gireceğim.
Hayır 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 hayır. Ölümcül tempo girer.
Ha?
Ölümcül tempo girer türlü.
Yok lan, ne öyle?
Oğlum ölümcül tempo tüküreceksin. Başka nasıl hasar çıkaracaksın? Sürekli pıt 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 vurmaya bakacaksın sen.
Pıt pıt pıt. Oğlum adam attack speed bir şey almayacak ölümcül.
Belki alır.
Ya sen miydin lan dünya birincisi?
Oğlum ölümcül tempo al.
Hey.
Harbi daha iyi. Ya daha iyi olmasa söylemem.
Hey.
Tamam, hayır hayır hayır.
Ya.
İsabetten saldırı hızı al, dinle beni. İsabete gir, saldırı hızı al. Hayır, isabetten saldırı hızı al.
Ya.
İsabetten saldırı oğlum. Saldırı hızı stackleniyor, iyi oluyor ya. Shen, Nashor falan da kasıyor. Fena oluyor ya kassa. Gerçekten.
Bir şeyi soracağım peki. Diyelim ben bu adamı 4 kere kestim, tamam mı?
Ya fark et, bekleyeceksin.
Ha, adamın eşya almasını bekleyeceğim.
Ha yarım eşya aldı diyelim, tamamını alabilirsin yani.
Yani izin veriyorsa.
Evet. <laughs>
<laughs> Ama belki yarım eşya...
Senpai de elo çıktı. Senin elondayız. Challenger'a göre bir kıyaslama yapacak sana. Aldığın CS'i falan filan.
Hadi bakalım.
Oğlum ne kasacağını biliyorsun değil mi? Challenge yapıyorsun.
Evet. Ya ben zaten Teemo'da tank kasıyordum hep. Grasp kasıyordum yani. Grasp oldu.
Tam Grasp'la sağ taraftan niye saldırı almadın, konuş.
Musibet iksiri başlayacağım için.
Ya Singed'de de aynısını yaptın.
Hayır, uzat, uzat.
Kulağıma fısıltıyordun en son.
Uzat mikrofonu.
Heh.
Musibet iksiri başlayacağım. Karşımdaki adam çok item alamayacağı için erken oyunu benim iyi geçirmem lazım. Musibetle beraber aldığım ürünle beraber koridorda daha uzun durup daha fazla gold kasıp daha fazla grasp kasabileceğim. Bunu düşünün.
Sen müsibetten daha fazla gold kasmaya nasıl bağladın ama?
İki elle tutma alışkanlık yapar. <laughs> Eyvallah. <laughs>
Eyvallah. Musibet iksiri aldığımdan dolayı koridorda daha fazla duracağım için adamlar ignite var.
Tamam. Peki müsbet iksirinin son zamanlarda nerf yediğini ve daha az can verdiğini biliyor muydun?
Hayır.
<laughs> Afiyet olsun o zaman. <laughs>
Ne kadar daha az veriyor? 150 veriyordu.
Daha az. 120 mi oldu? 100 mü oldu? Bir şey oldu. Lan Doran kılıcı al.
Doran kılıcı olmazsa sonradan işime yaramıyor.
Üstüne bir atlasın da gör. Senin olduğun videolarda like genelde iyi geliyor bu arada. Bir like istesene.
Bir saniye şu ayarları, insan ayarlarını ya çek lan elini kolunu.
Hayır oğlum, 1 2 3 4 oynayacaksın. Benim ayarlarımla oyna lan.
Senin ayarlarınla oynadım şimdi. Bu ne hani buna mı vereyim diye gösteriyor.
Senpai'yi evet şeyde gözükmüyor. Masa üstüne al geç hemen. Görsün insanlar da. Bak Q'nun üzerinde Q'yu güçlendirdi. Q'ya ver diyor sana. E'de başlayabiliriz.
<laughs> E'ye başlayacağım tabii.
Yani genelde Q başlamış. Sen benim sponsoruma laf mı attın lan? Ben nasıl geçiniyorum? Bu evde nasıl yemek yedik az önce, haberin var mı?
Evde sonunda yemek yedik ama.
Evet, afiyet olsun.
Biraz yanmıştı ama iyiydi yani.
Ne almış? Ne alırsa aynılarını alacak.
Bu arada bir dakika. Video like'ları mesela orantı nasıl sende? Mesela 10.000 izlenen bir videoda kaç like alıyorsun?
1000.
10'a 1 bir oran var yani, öyle mi?
Ya başlarda öyle. Pezolar like atmıyor herkes. Ben de demiyorum hani uyuyordur, yatıyordur falan filan. Çok zorlamıyoruz. Bir kere hatırlatıyoruz video.
Ben bu videoda 5'e 1 bir oran istiyorum bu arada.
Yani 100.000 izlendi.
Yani 100.000 izlendi. 20.000.
Bu videoya 20.000 like gelsin.
Bu videoya 20.000 like gelsin.
Hatta yayını yapacağını söyle. Ben de kesin gelir.
Hayır. Hatta yayın olmaz.
Ersin Üskün.
Pıt.
Bu kadar mı?
Pıt.
Sen oynamayı bilmiyorsan Allah'tan Silver Elo'da girdik biliyor musun?
Konuşma. Grasp aldım. Şu an mouse'u tutamıyorum.
İyi. Niye? O Grasp iyi kassın ha.
Ya, bayağıdır şey yapmıyordum. <laughs> Oynamıyordum.
Keşke bronza girseydik oğlum. Altın falan diyor.
Ya sen böyle toksikleyeceksin yani.
Tamam o zaman adam akıllı izleyelim. Senin anlatmak istediğin bir şeyler var mı? Mesela Grasp'la beraber team oynuyorsun. Neden? Gerçekten çalışıyor mu?
Ya eskiden ben oynadığım zaman da Grasp up, ya karşımda özellikle böyle tank varsa Grasp alıyordum. Bir dakika. Grasp alıyordum. Mahvolmuş kralın kılıcı alıyordum. Bir de donmuş balyoz alıyordum. Ondan sonra pataküte gidiyorduk.
İyi. Donmuş balyoz kalkalı çok oldu aga be. Şene şey yazsana. Kanka Nashor alsana. <laughs> Yaz yaz.
Toplam
İlk defa oldu değil mi? Aha. Ne diyorsun? Tuşturum var.
atmayacaktım tutuşturum ama biraz heyecanlandırdım beni.
Sen çok kötü oynuyorsun lan.
Yo, dikkat etmiyorum.
Gerçekten eline ilk defa vermişler gibi klavyeyi mouse'u.
Tamam sus. Sus şimdi.
Tamam susacağım, oyna.
Şimdi ben mesela
Bir de bana şey falan diyor arkadaşlar. Ayakkabı al çık oğlum, adamın eşyalarını görürüz. Bir de bana şey falan diyor arkadaşlar. Siz duydunuz bilmiyorum. İşte karşımdakinden mesela diyelim 4 kere kestim diyor. Daha çok altın olacak ya. <laughs> Japan.
Ne alacağım?
Tamam sus be. Tamam sus.
Tamam sustum.
Sus. Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Oğlum mikrofon düştü lan. <laughs> Tamam evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şafak. Sezon 9-8 Dünya Teemo birincisi. Şimdi bu oyun bir kere öldüm ya. Bir daha da ölmüyorum. Tamam mı? Ama ya deli gibi farmlanıp taptan oyunu bak. Mide falan da gitmeyeceğim ha. Taptan bitireceğim oyunu.
Oğlum sen ne kasarsan aynılarını alacaksın.
Gerçi şöyle bir durum da var ya.
<laughs> Devam et devam et.
<laughs> Neyse halledeceğiz. Şu an sadece Ignite'ımın gitmesine üzüldüm ya. Onun haricinde bir şey yok. Onda da White konuştu. Ignite'ım var falan dedi. Sanki bir işe yarayacakmış gibi. Ama neyse.
Yemin ediyorum o pozisyonu ben alırdım. Oğlum çok sakin oynuyorsun.
Ben fark ettiğimde çok geçti her şey için.
Çok sakinsin.
Bak bak istiyor beni, fark ettin mi? Yoksa yok yani.
Azıcık güzel oynamaya başlamalısın bence.
Baitliyor. <laughs> Böyle bir bait yok.
Oğlum sağ klik kesseydin ya adamı oğlum. Q auto, flash auto.
Sen konuşuyorsun ama. Bak bir yerden çıkacak adam.
Merhabalar.
Ya White.
Ben olsam keserdim.
Ya White ya. Oğlum biliyorum adamın orada olduğunu. Ya biliyorum lan adamın orada.
Nasıl biliyorsun? <laughs> Ah be.
Adam köpek gibi bir...
<laughs> Ya bir dakika bir dakika.
Abi. Oğlum adam köpek gibi baitliyor orada. Baksana. Gustoso gustoso. Arkadan bağırıyor.
La Silver alıyor. Üçüncü çalıda kassadin bekler.
Ya sus. Ya bırak. Ya mahvettin ya.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Ne alacağım ben şimdi?
Siz olsanız
Adam büyü direnci almış.
büyü direnci al o zaman.
Büyü direnci. Tamam geldim. White yok. Ben de buradan oyunu döndüreceğim. İyi bir skorla. Mahvetti ya oyunumuzu 2 dakikada. Neyse şuradan bir plate alalım. Bir plate alalım. Farmımıza devam edelim. Hiç sıkıntı yok. Yavaş yavaş ya. Hızlı oynamaya gerek yok.
Vur vur işliyor ya. Tamam pardon konuşmayacaktım.
Sen <laughs> Allah Allah. Bu bana girerse bu şekilde patlatmasını yapalım. Tamam kestim bunu.
Harbi sustuğumda direkt kill aldım.
<laughs> Ya
Oğlum üzerine plate falan aldım, çok iyi. Oğlum nasıl olacağını çok merak ediyorum ha. Tank mank harbi iş yapacaksın ha.
sen sakin ol, rahat ol. Bak ben hep safe, ben bronza da oynasam yüksek elo oynasam sürekli safe oynayan bir adamım abi.
Ama bak. Pussy misin?
Hayır.
<laughs>
Sadece temkinli bir oyuncuyum diyebiliriz. Seyir'i ölür zannediyorum, ölmüyor ya. Dur lan buradan.
Grasp çok iyi.
<gasps> Kuleyi görmedim.
Ebelik.
Kuleyi görmedim.
Yok lan orada kule yoktu zaten.
<laughs> Kule böyle kalmış, kuleyi görmedim.
<laughs> Sen...
Neyse neyse neyse.
Kule bu arada gelmemesi lazımdı. Aynı eşyaları alsana.
Ne aldı ki bu? Yakut kristal. Bence ninja tabi alayım ben.
Can. Yani ayakkabıya karışmayalım.
Ben bunu bir baitleyeyim bakayım.
Ha.
İyisin. Rap atışını beğendim. Helal.
Tamam, güzel gayet. Ne atışımı beğendin?
Ulti.
Ulti minyon attım işte.
Tam güzeldi yani. Atlayıp yanına da vuruyor ya. Kanka bir şey merak ettim. C'ye bassa Grasp'ı kaç kere kullanmışsın?
Ha söyle.
Üstüne mouse'u getirmen lazım.
27. Bence iyi ya. Daha kasılır. Canım çok olacak.
Ya sadece biraz az hasar vuruyor. Ha. Ay! Attım flash'ı, at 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 içeri gir. Aa! <laughs> Oha! Takımındaki bir oyuncu ayrıldı. Teslim olmak için surrender.
Flash'ı var mı?
Oğlum Varus AFK kalmış lan orada.
Ya bence daha iyi. Peki diyelim Varus çıktı, tamam mı? Bana bir item hak veriyor musun?
Varus çıkarsa evet veriyorum.
Bu ne almış?
Ya zaten 3 eşyadan sonra bir hakkın var da erken alırsın en kötü. Bami'nin alevi.
Familin alevi. Bununla ne bitiyor? Ne bitirir bu adam?
Gauntlet ya da yanındakini alacak zaten. Aynı mı eşyaları?
Hangisini alayım?
Diğerini al ya. Sunfire alırdım ben olsam yani. Sunfire alacak.
Hop, slow'u gördün mü?
Oy Nautilus helal AQ falan yaz da FF'e basmasın. Kapat şunu, kapat.
Yetişirim ya.
Pişirsin daha Nautilus Q atacak. Helal be. Midi kapasana.
Hamdi görmüyorum ne almışlar zaten.
Ha.
Ama sen yorum yapıyorsun kardeşim.
Ya kanka ben böyle çok heyecanlıyım, yanlış anlamayın şimdi. İzleyiciler de diyecek bir sus amına artık falan diye. E kanka ya normalde yapman gereken şeyi yapmayınca çıldırıyorum yani. Çene sorsana ne eşyası alıyormuş.
Şen.
Aynen Sunfire'a gidiyor. Şu oraya vuruyor mu kule ya?
Ya.
Oğlum hiç vurmuyorsun lan. Sunfire dibindeyken çalışıyorsan. <laughs>
Neyse gidelim alalım. Ne almış bu? Ha, Sunfire alıyor.
İyisin ya. Ben boşuna konuşuyorum sana. Sen oyna oğlum, ben kötüyüm. Helal. Ah be.
Yok. <laughs> Dur dur halledeceğiz.
Onun da mı? Doja'nın ultisine.
Boşarız da.
Ay helal lan. Oğlum hala oynuyorsun oyunu ha.
Var var biraz. Bilek duruyor biraz.
Helal olsun. Saçın duruyor.
Kha'Zix falan var. Burası tehlikeli gibi ya.
Baya.
Ben burada şuradan giderim ben buraya ancak.
Ya base at, base'den mid'e doğru yürü oradan.
Ya dur dur dur. Halledeceğiz burayı. Etmesem.
Base.
Flash atmak istemedim ya. Aha.
X var arkasında galiba.
Biliyorum. İstiyor muyuz peki burayı? Ne kadar istiyoruz ya da? Grasp'ı bir çalıştırayım.
Yok artık ya. Zınk. Nice.
Güzel. Bende kalsa biraz daha mutlu olurdum ama. Topa giderim. Base atmama gerek yok adam.
Ama bir şeyler anlat. Ben seni niye izliyorum ki? Niye izliyorum? Ne yapıyorsun yani?
Ay ne anlatabilirim? Şu an Bami'nin alevini aldım mesela.
Ya yaptığın build'de maçı win almak için neye ihtiyacın var?
Şu anda mahvolmuş kralın kılıcına ihtiyacım var hasar çıkartmam için benim.
Söyle alsın Shen. Varus geri geldi, alamazsın.
Bir tane izin vermiştin.
Ha, Varus geri geldi ama.
Allah Allah.
Üçüncü eşyayı al.
Shen'in alacaklarında üçüncü eşyam istediğim.
Üçüncü eşyayı istediğini al. Evet.
Bu ne kasacak? Shen ne kasacaksın? Ya büyük ihtimal öleceğim. Kha'Zix gelecek de. Merak da etmiyor değilim olacak senaryoyu.
Ay, yak yak adamı da yak. Yak yak içinde. Fena vuruyor bu arada. Öldü. Oha! Kalkan aldı.
Öldü mü? Ölmedi. Hasarım yok ki.
Kalkan aldı, kalkan.
Evet, son anda aldı. Şu kuleyi almam lazım ya.
Helal lan yine. Bu build'de bile oynuyorsun. Oha. Bir Grasp ölür ama Q çekecek.
Evet, Q çekecek. Flash'ı da var.
E yapacak, flash at E'sini. E.
Aa, kestim mi?
Helal. Vur.
Nerede lan bu?
Adams.
Ulti mi atmaya çalışıyor?
Adams. Bilmiyorum, değişik ya.
Güzel güzel güzel.
İyi bir oyuncuya benziyor.
Şu an
Kanon kanon kanon.
<laughs> ölüyoruz kanon diyorsun aslan. Neyse dur bakayım ne alır bu adam? Bekleyeceğiz mi şimdi?
Sor kanka, ikinci eşyan ne?
Shen ne aldın? Bu bence sadece Bami'nin alevini bitirecek ve başka bir şey alamayacak. Şeyi bitirecek, gün ateşini. Ne alacağım <laughs> bilmiyorum ki.
Nashor al kanka.
Nashor'a.
Sana bir eşya izin vermiyorum. Yani bir tane eşya tamamla çünkü takımda AFK falan var. Kötü oynuyorlar. Ama başka hiç, yani normalde üçüncü eşya izin verecektim. Başka hiç almayacaksın. Sen ne alırsa onu alacaksın sadece.
Oyumu mahvolmuş kralının kılıcından kullanmak istiyorum.
Ben olsam Nashor alırdım. Salak mısın? Niye mahvolmuş?
Çok tankım.
Aa, ruh gömleği alırım diyor.
Karşı ne?
Tamam, bundan sonra ruh gömleği al.
Yok gömleği tam bittikten sonra alırım. Ulan.
Biraz beynini bıraktı gibi.
Aa, Yuumi'ye öldüm.
Hadi trap'ine bassınlar.
Yok, buradan çıkmaz.
Herkes ölecek yani.
Bir dakika, bir dakika, ciddi oynamam lazım.
Ha, daha ciddi değildin yani.
Yok. Bak bak, benim karşımda beni en çok triggerlayan hareket bu.
Mejai mi?
Evet. Kim alırsa alsın ben triggerlamıyorum yani. Gerçekten kızgın oynuyorum oyunu. Sinirleniyorum.
Bu arada bu maçı fena kaybedeceksiniz.
Yok yok yok.
Yuumi var.
Cidden kazanacağım, yok. Yuumi'den hiçbir şey olmaz.
Sen bu maçı kazan.
Tamam, söyle.
Şu an eline 2000 TL sayacağım.
Söyle. Yo. Şu an bak, benim amacım bu oyunu kazanmak sadece. Burada Caitlyn falan geliyor.
Sen bu maçı kazan.
Tamam. Never surrender. Geldim. Güzel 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 güzel. Şurada kule var mı? Varmış. Güzel. Yuumi güçlendiriyor çok. Ah! Bayağı hamlamışım ya burada. Güzel güzel. Halledeceğiz ama. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Şu arkadan Cassiopeia'yı yememiz lazım. Hadi ben vurayım. Çok iyi. Çok iyi. Devam. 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 Çok iyi. Bravo. Bravo takım. Bravo. Vur. Vur oğlum. Vur oğlum Şafak. Hop o da öldü. Hop bu da öldü. Çok iyi. Çok iyi. Hepsini kestik. Baron bait'i mi yoksa? Yoksa Baron'un bir bait'i mi var? Yapmamız gereken ha? Şuradan bir bakalım geliyor mu ediyor mu? Bu bana ait bir biliyor. Ben istiyorum. Aslan. Kullan smite'ını ha. Aferin oğluma. Gel buraya. Gel buraya. Smite'ını kullandı. Güzel. Aha. Ultisi var mı lan Varus'un? Ah. Tamam, okey okey okey. Şuraları mantarladık. Gerçi mantarım da vurmuyor ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Aha, buraya atladı adam. Buraya atladı. Gel buraya. Çek ulan adam be. Güzel. Biraz hasarlayalım şurayı. Yine az biraz vuruyoruz. Az biraz vuruluyor yani. Gel buraya aslan. Şş, benim olduğum yerde öyle. O benim ha. <laughs>
<laughs> Gülesim yoktu salak. <laughs>
Biraz minyon olalım. Ay.
Sana söyleyeyim mi yapacağın şeyi? Karşındaki adam hangi eşyayı daha almadıysa kalan paranla istediğini alabilirsin ama ne alırsa alsın almak istediğin eşyayı yarıda bırakıp adamın eşyasını almak zorundasın.
Şimdi mesela adam bunu almış ya. Onunla alakalı bir item alabilirim değil mi? Doğru.
Hayır, onu alacaksın, sonra istediğini al ama adam bir sonraki eşyasını aldığında eşyanı bitirmeden onu al. Yani ne alırsın?
Anlamadım ya.
Bence izleyenler anladı.
Ya bak şimdi adam bu item almış. Tamam, ben de bunu alacağım.
Sen de bunu alacaksın. Paran artısı istediğini alabilirsin.
Tamam.
Şimdi istediğini alabilirsin ama adam eşyayı tamamladığında sen o adamın eşyasını almak zorundasın.
Şimdi
Aynı eşyada gideceksiniz.
ben red'i alacağım.
Mesela ruh gömleğini aldığını gördün ya. Bu eşyayı tamamlamadan ruh gömleği almalısın. Bunu yapma sebebin de iyi oynadığın için daha fazla altına sahip olman.
Tamam bir dakika.
Bence makul arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Ya 3000 gold'u cebinde tutmasın. Maç eşit gidiyor falan.
Bence de. Tamam güzel. Geldim.
Geldin mi gerçekten?
Geldim geldim.
Oğlum Q'nu vurmuyor ki. Yani falan at da heal atmasın artık ya.
Sen...
Ne diyorsun? Yoksa. Yoksa. Yoksa.
Shield atmasın ha.
Helal.
Var var, planlarımız var. Şimdi ben ne alacağım mesela, bu adam şeyi almak. Şu an zırhı almak zorundayım değil mi?
Evet. Adamda ne eşya varsa aynısı lütfen. Ayakkabı hariç.
Bitireyim bari, ne yapayım? Adam bunu alacak çünkü.
<laughs> Böyle mi anlaştık oğlum?
Ya başka bir şey alamaz ki adam. Alırsa satacağım başka bir şey. Bitirmeden geliyor, başka bir şey alıyormuş. Geldim geldim. Bunda bir kıran kırana bir mücadelemiz var mı? Adamla kıran kırana mücadeleye girdik be. Gel buraya. Gel. Vurmuyor. Hı, tamam güzel. Ward varmış. Allah kahretmesin. Salalım. Ne yapalım? Ah! Olmadı. Ward varmış. Bakmamışız ona. Ama sanırım şu an beklemem daha 5 gold daha bekleyemem.
Kazma al oğlum ya.
Neyse şu an çok atraksiyon var.
Gel. Az ciddi oyna ya.
Oğlum nasıl slowladım be?
Kasıyor kasıyor. Tanksın sen. İyisin.
Nerede lan bu adam?
He? AD vuruyorsun zaten galiba.
<laughs>
Oğlum neyi kansermiş bu ya?
Ben ne bileyim adamın tutturacağını.
2000 gold yaparsam alabilirim bu arada. Mam var.
Tanksın. Korkma. İyisin. Hiçbir şey olmaz sana. Egzastuna kadar attılar sana ha.
Ben Nashor'u çekiyorum vallahi, adam tamamlamamış.
Ya çek, tamamlamadığı için bir şey diyemeyeceğim. Ama hani tamamladıktan sonra eşya satman gerekirse satarsın, umurumda olmaz.
Nasıl yani?
Atıyorum kazmayı tamamladı, bir tane daha eşya aldı, onu da almak zorundasın.
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Bu oyunun mantığı ne biliyor musun? League of Legends'ın mantığını ben artık açıklıyorum.
Heh, söyle.
Sakin olmak abi. Şarkı falan.
Fazla sakinsin.
Hiç hiç sıfır tilt. Yani.
Hydra diyor lan. Haşmetli Hydra alacak herhalde.
Lan. Ya dodge'layıp şey yapmıştım aslında.
Hadi iyisin oğlum. O kadar tanksın ki hiçbir şey olmuyor sana.
Adios amigos. Hava kaçar. Allah kahretmesin.
Adios amigos ha? <laughs> Adios ha? <laughs>
O slow ne? Aha. Ya salın lan artık.
Oğlum çok kötüsün ya.
İyi.
Ya. Ya kanka ya.
Dur.
Bilseydim ben oynardım, video çekerdim. Ne kadar kötüsün ya. Kayıtta aldım, pozisyona bak. 40 dakika boyunca büyük acılar çekti kardeşim. Ve böyle bir video oldu. Yani takım çok kötüydü aslında. Bir iki tane daha kendine eşya alsa. Yani ben o oynasam bence kazanırdım senin yerine. Çok hata yaptın. Oğlum son 3 ölümünü hep hata yaptın. Konuşmadım diye şey mi yaptın sanıyorsun yani? Arkadaşlar video bu şekilde. Bence çok güzel build vardı.
Ya bak. Ben klavyeye dokunmuyorum mouse'a yıllardır.
İyileştirme, hasar falan, hortlak. Ya kendini şey yapıyor. Dünya Teemo birincisiymiş. Şurada ismini isimsiz bir 50'ye 2 kasmış bronzda bir şeyler.
İdim.
Ya arkadaşlar boş verin. Ben size güzel güzel videolar çekmeye devam ederim. Neyse, Şafak'ın işi var yanında arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Maksat makara muhabbet bizim de. Biliyorsunuz Şafak'ta bir sürü video var. Herkes videolarda diyor ki abi ne içti? Bir şey içmedik yani, öyle oluyor. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zilleri açın. Yarınki videoyu da yakalayın. Şimdilik bu kadar. Öptüm yanaklarınızdan. Görüşmek üzere.